Evet, Karacabey'in verimli topraklarında en önemli tarımsal üretim değeri olan salçalık domates tarlasında hasat vaktindeyiz. Bu çalışmaları inceliyoruz. Müstahsilimize kolay gelsin dedik. Salçalık domates gerçekten Karacabey'imizin en önemli tarımsal üretim değerlerinden bir tanesi. Kırmızı elmas olarak tabir edilen salçalık domates bu yıl inşallah çiftçilerimizin yüzünü güldürecek. Salça fabrikalarına taahhütlü olarak ekilen ürünün kilogram fiyatı 65 kuruş. Bununla birlikte serbest piyasada rampalarda bugün itibariyle 90 ve 95 kuruş civarında.
90, 95.
Bu açıdan bakıldığında özellikle açığa ekim diye tabir edilen sistemi uygulayan çiftçilerimiz bu fiyatlardan çok memnun. Geçtiğimiz yıllarda özellikle geçen sene bazı sıkıntılar yaşamıştık. Türk Şeker devreye girmişti ve fiyatların dip yapmasına engel olmuştu. Ama bu yıl Ege'de ve Konya'da aşırı sıcakların olması münasebetiyle Karacabey'imizde yaklaşık 90 bin dekarlık bir üretim alanımız var. Buradaki ürünler tabiri caizse fabrikalar tarafından kapış kapış gidiyor. Fabrikalar ürünlerini temin etmek, verdikleri salça taahhütlerini yerine getirebilmek için bu sezonu En olumlu şekilde değerlendirmeye çalışıyorlar. Bu da fiyatlara yansıyor. Az önce ifade ettiğimiz gibi sözleşmeli fiyatımız 65 kuruş ve şu anda rampada 90-95 kuruş aralığında seyreden bir durum söz konusu ve bu açıdan bakıldığında domates üreticimiz genel olarak bu işten memnun diye ifade edebiliriz.
Domates biber alımı yapıyoruz burada. Şu anda domates fiyatları 900 ile 1000 arası geçiyor. Biber fiyatları da 2000 ile 2500 arasına kadar değişiyor. Közlemeye talep var. Günlük malımızı her gün sarıyoruz. Çiftçimize bol kazanç diliyorum.